Dört altın daha bozduracağız.
Amanın hoş geldiniz yeğenlerim.
Gram altın bugün kapalı çarşıda yeni bir tarihi zirve gördü. Altın yeniden yükseliyor. Bu hafta yeniden yükselmeye başladı. Onunla başlayalım. Bugün 4450 lira bizim alış fiyatımız serbest piyasada ve ons altın çünkü dün yükselmeye başlamıştı. Bu haftayla birlikte yeniden 3400 doların üzerine çıkmıştı. Orada kalırsa yükselişin süreceğini tahmin etmiştik. Çünkü haftalarca 3350 dolar civarında konsolide olmuştu. Yani yatay bir seyir izlemişti. Şimdi kendini yeniden 3400 doların üzerine attı ons altın. Ve işte onunla gram altın 4450 liranın üzerine çıktı. %1 civarına değer kazandı. Bunda doların bugün TL karşısında her günkünden biraz daha fazla değer kazanmasının da payı elbette var. Altın niye yükseliyor? Bu haftaya özel bir sebep yok. Ama bu yılın ana hikayesi işte altını yukarıya itmeye devam ediyor. Bu yılın ana hikayesi Amerika'nın parasına olan güvenin azalması. Onun da arkasında Trump'ın 2 Nisan'da açıkladığı gümrük vergileri var. O gümrük vergileri sonrasında Amerika'ya olan güven azaldı, itibarı aşındı ve bir ülkenin itibarı aşınınca parasının itibarı da aşınıyor ve dolar işte bundan darbe yedi ve doların da en önemli rakibi, bundan euro da karlı çıktı ama en önemli rakibi elbette altın. İşte altın bunu da zaten bir rally yapmıştı. Şimdi yeniden yükseliyor bu hafta çünkü 1 Ağustos'ta şimdi bu vergilerin son şekli belli olacak. Onun öncesinde yine dünya piyasalarında bir miktar tedirginlik var. Bu arada gümüş de abisinin peşinden bugün biraz çıktı. 39 doların biraz üzerinde ons gümüş. Gümüş için tahminler var. Onlara hızlıca bakalım. Sonra Türkiye'ye geleceğiz. Citibank diyor ki ons gümüş sene sonunda 42 dolarda olacak. Şu anda 39 dolarda biraz önce gördüğümüz gibi. JP Morgan o sene sonunda 39 dolar 30 sentte olacağı düşüncesinde. Şu an zaten 39 doların hemen üzerinde. Ve biraz küçük banka Westbank Banking o da sene sonunda 39 dolar 90 sentte olacağı öngörüsünü yapıyor. Yani 40 doların hemen eşiğinde bitireceğini öngörüyor. İzleyeceğiz. Altın yükselirse elbette gümüş de peşinden yükselecek. Bir de gümüşün ayrıca kendi potansiyeli var. Daha önceki videolarda görmüştük. Çünkü gümüşün bir de sanayi talebi var. JP Morgan'la şimdi Türkiye'ye bir gelelim. Dolar TL faiz, Türkiye'deki faiz ve enflasyon, Türkiye'nin enflasyon konusundaki tahminlerini açıkladı. Bir kere doların bu yılı 45,5 lirada bitireceğini öngörüyor. Dün Merkez Bankası'nın kendi yarı resmi piyasa katılımcıları anketini görmüştük. Orada 44 liranın hemen eşiğindeydi sene sonu tahminleri. Yani JP Morgan 1,5 lira daha fazla olacağını tahmin ediyor ama bu bile aslında yılın geri kalanında dolarda ciddi bir yükseliş olmayacağı anlamına geliyor. Buna rağmen dövizde kalmak isteyen çok sayıda Türkiye'de tasarruf sahibi olduğunu, bu kanalın da izleyicisi olduğunu biliyorum. Ama onlar bankalara gittiğinde hayal kırıklığına uğruyorlar. Çünkü bankalar çok düşük döviz mevduatına faiz veriyor. Bir izleyicimiz yazıyordu. %0.01 Ziraat Bankası'nın Euro'ya verdiği aylık faiz. Avrupa'da Euro'ya aylık %2.2 faiz bulabildiğini söylüyor.
Ama şimdi Ziraat Bankası'nın verdiği oran gerçekten çok düşük ama bütün bankalar Türkiye'de hemen hemen böyle. Ve bu bankaların kendi kararı değil, ekonomi yönetimi, çünkü bankaların döviz mevduatına çok düşük faiz vermesini istedi. Yani döviz mevduatı artmasın diye işte bir dizi önlem aldı, teknik önlem. Bunun sonucunda bankalar döviz mevduatı istemiyor ve çok düşük faiz veriyorlar. Peki buna rağmen dövizde kalmak isteyenler ne yapmalı? Döviz fonlarından daha önce bahsetmiştim. Döviz fonlarında daha iyi getiriler var. Çünkü hem özellikle euro tarafında eurodaki yükselişten getiri elde ediyorlar ama hem de bu fonları yöneten portföy şirketleri bankaların sağlayamadığı işte getiri oranlarına bir şekilde ulaşıyor. Yani daha iyi oranlar da kendi fonlarını nemalandırıyorlar ve bankalardaki döviz mevduatının daha üzerinde getiriler elde ediyorlar. Yalnız burada döviz fonlarında çok ince bir nokta var. Emrah Lafçı, ekonomist, geçtiğimiz günlerde dikkat çekmişti. Euro ile aldığınızda veya dolarla aldığınızda ve sattığınızda sadece ne kadar nemalandırdıysa portföy şirketi onun vergisini ödüyorsunuz. Ama TL ile girdiğinizde döviz fonlarına ve sattığınızda hem Euro'daki yükselişin veya dolardaki yükselişin getirisini elde etmiş oluyorsunuz. Hem de bu arada işte portföy şirketinin neması oluyor. İkisinin birden %17,5'unu vergi olarak ödüyorsunuz. Yani böyle baktığımızda döviz fonlarına dövizle girmek çok akıllıca. Peki dövizle alınabilen döviz fonları hangileri? Burada da onu görüyorsunuz. İyigelir.net'ten çıkardım. Dövizle alınabilen döviz fonlarının bazıları, bu kodları ve diğerlerini Tefas'ta incelemenizde fayda var eğer dövizde durma konusunda kararlıysanız. JP Morgan tahminlerine geri dönelim. Diyor ki sene sonunda Merkez Bankası'nın politika faizi ki şu anda %46'da ve işte Perşembe günü uzun bir aradan sonra ilk indirimi yapacak. Şu anda %46'da olan faizi %36'ya çekecek. Yani yılın geri kalanında 10 puanlık, yani 1000 baz puanlık indirim yapacağını JP Morgan'da öngörüyor. JP Morgan'da diyorum çünkü geçtiğimiz haftadan beri Merkez Bankası'nın toplantısı vesilesiyle anketleri sizinle paylaşıyorum. Hemen hemen bütün anketlerde sene son tahmini %36. Şu anda %46'da Merkez Bankası'nın faizi. Ve dünkü videoda demiştim ki eğer Merkez Bankası yılın geri kalanında 10 puan indirim yaparsa bu Türkiye ekonomisinin dengeleri değiştirir. Mesela konut tarafında fiyatları biraz hareketlendirir. Daha ne kadar etkisi olacak diyeceksiniz. Yani büyük kentlerde zaten fiyatlar çıldırmış durumda. Daha ne kadar yükselecekler? Haklısınız. Büyük kentlerde özellikle merkezi semtlerde çılgın fiyatlar var. O yüzden de metrekareler küçülüyor. Bundan sonra da küçülmeye devam edecek gibi görünüyor. Ya önümüzdeki dönemin gözdesi 1+1'ler ama 40 metrekare civarında 1 artı, hatta onun bile altında 1+1'ler olacak gibi görünüyor. Bunu söyleyen Nef'in patronu, Nef son dönemin en dikkat çeken inşaat şirketlerinden biri. Patronu Erden Timur uzun süre Galatasaray'da yöneticiydi. Diyor ki
O zaman evler küçülecek. Küçüldükçe içinde inovasyon sonuçları gelecek. Ben mesela ilk projemi İstanbul'da en küçük 1+1 80 metrekareyken 39 metrekare yaptım. Konutların %80'inde mesela yatırım için alınanları da Hepsi her ay %98 dolu.
Ve işte bundan sonra da bu tip konutların sayısının artacağını maalesef acı gerçek maalesef söylüyor. Geçerken döviz kapalı çarşıda hangi seviyede ona bir bakalım. Dediğim gibi bugün bir miktar yükseliş var. 40 lira 46 kuruşla 40 lira 53 kuruş arasında ve Euro da bugün 47 lira 13 kuruşta kapalı çarşıda serbest piyasada 47 lira 31 kuruş arasındaydı. Amerikan borsalarında bu hafta çarşamba kritik. Çarşamba hem Google'ın ana şirketi Alphabet hem de Tesla bilançolarını açıklayacak. Şimdi Alphabet son bir seneye baktığımızda diğer teknoloji devlerinin gerisinde kaldı. Burada onu görüyorsunuz. Son bir yılın yıldızları Meta, Microsoft ve bu arada Nvidia idi. Ama Google yani Alphabet ile ilgili karamsarlık biraz ileriye gitmiş olabilir ve işte çarşamba günü eğer iyi bir bilanço açıklarsa hisse bir anda hızlanabilir. Tesla'da pek umut yok açıkçası. Yani hem Tesla'nın patronu Elon Musk'ta pek umut yok hem de Tesla zaten biraz aşırı değerdi. Yani yılbaşından bugüne baktığımızda ciddi değer kaybetti. Ama bu değer kaybına rağmen görüyorsunuz burada Seeking Alpha'nın analisti diyordu ki Tesla'nın aşırı değerli olduğunu kabul etme zamanı. Yani Tesla bir süre daha bir düzeltme yaşayacak gibi görünüyor. Ama elektrikli araçlar elbette dünyanın geleceği. Ve şimdi elektrikli araçlar demişken tekrar Türkiye'ye gelelim, Manisa'ya gidelim. BYD Tesla'nın dünyadaki en büyük rakibi Çinli elektrikli araç üreticisi Manisa'ya bir fabrika kuracaktı. Geçtiğimiz yıl bunu duyurmuştu. Fabrika kuracağı için çok düşük gümrük vergileriyle ithalat yapma yetkisi hakkı kazanmıştı. Ve şimdi düşük vergili ithalat yapıyor zaten aylardır. Ama Manisa'da fabrika bölgesine baktık. Manisa'daki bir izleyicimiz gitti ve bugün bu sabah bu görüntüleri çekti. Gördüğünüz gibi ilk bu yatırım duyurulduğunda kurulan prefabrik işçi konutlarının dışında bir çivi bile çakılmamış durumda. Borsa İstanbul'a geçeceğiz ama ondan önce Minted'a yine bir dakika ayırmak istiyorum. Minted'ı düzenli izleyiciler artık biliyor. Türkiye'de bir finansal teknoloji platformu 7/24 altın, gümüş, platin son dönemi yıldızı platini almanız, biriktirmeniz mümkün. Ve 1 gramın üzerindeki altınları kendi adresinize sigortalı biçimde kargolatmanız yine mümkün. Minted'ın arkasında büyük şirketler var. Albaraka, Türk Girişim Sermayesi Fonu var, Nadir Metal var. Minted'ın 100 bine yakın üyesi var. İşte 100 bine yakın üye bugüne kadar altın, gümüş ya da platin aldı. Ve siz teslim aldım imzasını atana kadar da bu arada Minted'ın kargosu altını ya da gümüşü teslim etmiyor. Fiyat konusunu soranlar var Minted'da. Minted uygulaması ve Minted Market web sitesi arasında fiyat farkı var. Çünkü web sitesindeki fiyatlara kredi kartı işlem bedeli ve sigortalı kargo tutarı da eklenmiş durumda. Daha uygun fiyatlara altın, gümüş almak isteyenler Minted uygulamasını indirebilir. TL havale ile komisyonsuz değerli metali alabilirler.
Minted üzerinden 7/24 altın, gümüş ve platin alabileceğiniz linki videonun altında açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Ve Borsa İstanbul bugün borsa bölümünün sonunda Tera'nın aldıkları gider diye son dönemde borsada çok konuşulan Tera Menkul'ün son dönemde aldıklarına bakacağız. Son bir ayda ve son bir haftada hangi hisseleri ağırlıklı olarak aldı? Bugünkü videoda yer vereceğim. Bayağı soran vardı. Ama sabaha gidelim. Hafif artı başladı. 0.20 10.637'den. En düşük 10.593'ü gördü öğleden sonra. En yüksek sabah 10.680. Kapanış tam dünkü seviye 10.616. Ve bankalarda bugün biraz satış vardı. Kar realizasyonu gördük. Bu arada turizm, holding ve iletişimde de yine bugün kar satışları var. Daha hafif bankacılara göre biraz daha hafif kar satışları oldu. Sanayide ise alımlar vardı. Sanayi %0.47 artıda bitirdi. Hacimde artış var. 181 milyar lira. Bu BIST hacmi. Aslında birçok sektör bugün artıydı. Yani biraz böyle hani kağıt ve sektör değişimi yaşandığını görüyoruz borsada. Bugün en çok yükselen endeksler sigorta, inşaat, leasing, factoring, KOBİ sanayi, kağıt, demir çelik ve ticaret. Bu haftanın iki beklentisi aslında bugün de borsayı olumlu etkiledi. Bunların birincisi Perşembe günü Merkez Bankası indirimlere başlayacağı ve ikincisi de Cuma günü Moody's ve Fitch'in Türkiye'ye dair yapacakları not değerlendirmeleri. Bir olasılık Türkiye notunu veya görünümünü arttıracakları ya da öyle yapmasalar dahi Türkiye ekonomisine dair olumlu ifadeler değerlendirmelerinde kullanacakları beklentisi. Bugün bunun etkisiyle işte genelde yaygın olmasa da alımlar sürdü. Yalnız BOFA günlerdir alıyordu. Bank of America bugün sattı. Bugün en çok satan kurum, gördüğünüz gibi 2 milyardan fazla bugün satışı var. Karşısında ise alanlar yerli kurumlar Oyak, Tera. Yani günlerdir aslında pek yabancıların alım tarafında olmadığını görüyoruz. Şu anda yerlerin alımlarıyla Borsa İstanbul gidiyor. Oyak Yatırım bugün Emlak, Halkbank, Akbank, Pegasus, Sabancı Holding aldı. Ve Bank of America, Emlak, İşçi, Aselsan, Ereğli ve Akbank bugün sattı. Deniz Yatırımı'nda bugün DAP, Türk Hava Yolları, BİM, Koç Holding ve Yapı Kredi Bankası sattığını gördük. Pozitif ayrışanlar hacimli biçimde Türk Hava Yolları, BİM, Tera, Tera Menkul tavan oldu, zirve oldu. Birazdan göreceğiz Tera'yı biraz daha detaylı biçimde. Vişne Maden, Vişne Maden de Tera'nın çok yoğun aldığı hisselerden biri. Kendi fonunu alıyor. Kardemir, Ford Otosan, Astor, Binler Holding, bu da tavan yani zirve oldu. Negatif ayrışanlar hacimli 4 özel büyük banka, yani Garanti, Akbank, Yapı Kredi Bankası ve İşçi. Yanı sıra Aselsan biraz bugün hafif satış yedi. Çünkü günlerde çok iyiydi. Biraz kar realizasyonu gördük orada. Ereğli, Sabancı, Adese ve Petkim. Bugün ciddi para girişi olanlar Tera, Emlak GYO, THY, BİM, Ford Otosan idi. Para çıkışı olan hisseler ise Aselsan, Akbank, Pegasus, Garanti ve İşçi olarak öne çıktı.
Ama bunlara rağmen olumlu seyir dediğim gibi devam ediyor. 10.500'ü zarar kes stop loss olarak kullanmak mümkün. İlk hedef hala Borsa İstanbul'da 10.800. 10.800 İmamoğlu olayı yani 19 Mart sonrasında borsada düşüşün başladığı seviyeydi. Ve şimdi gelelim Tera'nın son dönemde ne aldıklarına. Önce son bir ayda en çok aldıklarına bakalım. Gördüğünüz gibi Pehol tavan üzerine tavan müthiş bir rally yaptı gerçekten. Kendi hissesi Tera Menkul, Vişne Maden, Sümer Varlık Yönetimi, Adese, Destek Factoring, Kuyaş. Bunlar son dönemin borsada yıldız hisseleri. Yani gerçekten Tera'nın aldıkları gitti. Son bir haftada yani 15 ila 22 Temmuz arasında ne aldı diye baktığımızda ise Tera Destek Factoring almaya yine devam ettiğini görüyoruz. Adese, Peker GYO, Vişne Maden, Kuyaş. Yani klasik Tera hisselerini alıyor. Nereye alıyor? Bunların önemli bir kısmını serbest fonlarına alıyor. Burada Tera'nın serbest fonunu görüyorsunuz. Bu TEFAS'a açık. Burada da işte Destek Factoring bayağı ağırlıklı yer tutuyor. Yanı sıra yine Vişne Madeni'nde bu fonda bayağı bir ağırlığa sahip olduğunu görüyoruz. Akşamları 20.30'da buradayım. Yarın 20.30'da tekrar görüşmek üzere. Abone değilseniz lütfen abone olmayı ihmal etmeyin.